Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile, ile beraberiz arkadaşlar. Baştan gördüğünüz üzere bugün oyun bir şey tam bilmiyorum. Şimdi oyun başladı. Şu an uçakta gidiyoruz abi. Ya oyundan ne olacağını biliyorum da uçakta gidiyoruz. Bilmeyenler, e, bilmeyenler için de şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Oyun ıssız adada hayatta uçak şimdi <laughs> türbülansa giriyor yani. Böyle bir türbülans da yok bu arada. Uçak şu an düşüyor. İşte uçak düşüyor. Biz de e, bir adada hayatta kalmaya çalışıyoruz da bu hızla çoktan çakılması lazımdı abi, ne oluyor? Şu an çakıldık. Ah, bizim eleman kendine geldi. Şurası. Bir nefes alalım şimdi, buradan çıkmamız lazım. Hadi hadi koçum. Dal koçum. Geç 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 geç. Şuradan geçeceğiz herhalde. Geçtim abi. Normalde H D R grafikler de var da videoya kötü yansır diye şey yaptım. Uçağımız çakılmış abi ya. Burada bir patlama daha oluyor ve Allah'ımıza kavuşuyoruz galiba. Bakayım ne oluyor. Oyunda dediğim gibi H D R var ama ben e, H D R'ı yani tek oynadığım zaman kullanıyorum. Yoksa videoda F P S düşebiliyor. Yoksa H D R oynuyorum normalde. Grafikler o yüzden normalden biraz daha düşük olacak. Şimdi yüklensin. Ben bir böyle girdim tuşları anlamak için. Zaten videolarını falan izledim. Zor yani. Aha. Şimdi arkadaşlar hava günlük güneşlik bir ayarlar yapayım ilk önce. Ivır zıvırı. Ee, ben bunları ayarlamıştım. Müziği falan kısmıştım. Hassasiyeti ayarlayacağım. Sensitivity biraz onu düşürelim. Düşük olunca daha mı hızlı olur lan, ona bir bakalım. Bunu, bu oyunda aynen daha yavaş olur. Böyle olsun. Uzakta ufukta yerler gözüküyor. Şimdi bizim e, şu pedal pedal e, pedal mi pedal mi amına al şunu kanka, al. Niye almıyorsun oğlum? Ha, aldık. Bir daha alalım. Ve oyuna alışmaya çalışıyorum şu an dediğim gibi. Değişik değişik bir ton saçma şey de var bence. Yani mesela orada oh, dakika bir gol bir abi ya. Abi bu, bu ne ya? Daha hard da oynamıyorum bu arada. Nasıl bu böyle gelebilir hemen? Biz gidelim yolumuza. Ben adama doğru gidiyorum. Köpek balıklarıyla işim olmaz. Bir kendime bir hayat kuracağım. Bu arada inşallah bir artık seri oturttururuz abi. Biz niye seri yapamıyoruz? Geldim buraya kadar. Şimdi şöyle basılı tutup kalkalım. Buradan da böyle hoplayalım. Bu inşallah gidiyor bu. Daha akıntı oraya gidiyor ya, oraya çakılır. İnşallah kaybolmaz.
Şimdi envanter şöyle açılıyordu değil mi? Nasıl lan? Ha böyleydi. Tamam, köpek balığı, ibiş köpek balığı orada, biz devam edelim. Şimdi adayı lootlamaya başlayalım. Yengeçleri falan, mızrak falan yaptığımız zaman şey yapacağız. İlk önce arkadaşlar yapılması gereken şeyler şu taşları maçları toplamak. Toplayalım abi. Gece ateş yakmamız, barınak yapmamız lazım. Martılar. Bu arada bizim e, şeyde de e, yemeklerimiz falan var yani e, o botun içerisinde. Yedek üç tane konserve var. O susuzluğumuzu da götürüyor. Şeyimizi de şuraya bir girelim. Çık, çık oğlum hadi lan. Ha tamam, çıktık. Ben bu arada köpek balığı olduğu için biraz geriliyorum ama şöyle şuradan da çıkalım. Bir sandık buldum. Bakalım inşallah güzel şeyler. Bakın güzel abi. Neydi bu? Fasulye konservesi. Ee, bir de ooo yes be. Çok güzel bir şey. Bunu direkt take. Bunu da take. Alalım abi. Şey yani balıklara e, saplamak için mızrak buldum. Balıkçılığa başlayabiliriz bir dahaki bölümlerde. Bunların üzerinden, bunun üzerinden kasabilirim. Buradan çıkılıyor mu acaba? Burada üstte bir şey yok aynen. Üstü boş bir san. İçeri girebiliyoruz herhalde buradan. Buradan girdik. Burada da güzel şeyler vardır inşallah. Burası boş. Şansa. Bu arada bunlar tamamen şans yani. Bir daha başlasam. Yani tamam bir, bir kere mızrak verdin. İyi hoş da bir daha niye veriyorsun? Ee, burada bunlar var. Bunları da alalım. Burada sandık da taşıyalım bence yanımızda. Bu neymiş? Burada bir şey alınıyordu sanki. Yok alınmıyormuş. Şurada bir dolap daha var. Backpack açtım, onu dolabı açtım. Oo tamam. Hammer. Oo ışık. Oğlum ben ne kadar ballıyım. Çok güzel başladık ha. Bunların hepsini alalım abi. Ama bunları şimdi birazını depolamam lazım. O yüzden elime şundan da alacağım. Bunu e, bir tane depo olarak kullanırız. Burada daha yer vardır illa. Buraya yeniden döneceğim. Bizim kayık oraya kenara vurmuş. Ben balık tutmayı deneyeceğim bu bölüm. Ya ben bu arada yani şey yapmayı düşünüyorum. Böyle üç şurada base kuralım. Güzel bir yerde kuralım. Şurası güzel. Bu nasıl bırakıyorduk abi? Herhalde e, envanterden başka bir şey alırsak bunu bırakırız. Aynen böyle. Bunun drop şeyi vardı da ben şimdi bilmiyorum. Şimdi bunu e, open diyelim, içine bir şeyler koyalım. Mızrak var içinde. Devam ettirelim. Şurada bir yengeç var. Mesela bu yengeci krebe alamıyoruz. Tamam. E, bunları sonra bakacağım. Şimdi bir dediğim gibi tahta mahta lootlayalım. Oğlum, taş bul, taş ve bir tane çubuk bulursak kendimize bir tane, aha buldum. Küçük mızraklardan yapabiliyoruz. O R bir miydi? Aynen bu. Bu hızlı yapma şey. Aa bunu şimdi bir dakika. O zaman şöyle yapacağız. Envanterden bir şeyleri depomuza bırakmamız lazım. Taşı da alalım.
Envanterimizden bazı şeylerimizi bırakmamız lazım. Pick up diyelim, yok. L bir diyelim. Şuraya bir şeyler koyamıyoruz. Envanterimizi açalım abi. Bir dakika bekleteceğim. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şunu bırakacaktık. Bunları bazılarını bırakalım mesela. Gereksiz olan şeyleri. Taş dursun. Şu, şunu belki yani bırakalım bunu. Geri alırız. Bir dakika, bırakma. Basılı tutma galiba. Bunu bırakalım. Şu ipi bırakalım. Şu tokmağı bırakalım. Bunu ne yapacağız? Şunu kayıya bırak. Bunu da buraya bırakalım. Kaybolmaz zaten. Bunu da bırakalım. Bunlar gereksiz. Şu el feneri taşlar dursun. Tamam. Ee, hatta şöyle de. Aynen. Böyle devam edelim. Hemen şuradan şeyimizi de yapalım. Craft dedim. Geldi backpack'imize. Şimdi bununla ne yapacağız diye soracaksınız arkadaşlar. Şunlardan kıracağız. İp oluşturmak için. Ben yani baktığımda herkes böyle yapıyordu belki. Da tecrübeli olanlarınız varsa bana da söyleyebilir. Bunlarla odun modun kırılmıyor, bu daha küçük olduğu için, ama ip iple çoğu şey yapıldığı için ip önemli. Ya alsana birader. Ha tamam. Adamızı keşfedeceğim diyeceğim de yani küçücük ada bir keşif. Burada güzel bir şey var. Bunu alalım. Ben bu arada bu bölümü avlanmak çok istiyorum. Bir dahaki bölümde yapabilirim. Ben yani mutlaka avlanmayı deneyeceğim de ne zaman deneyeceğim bilemiyorum. Şunu da bırakalım buraya. Ben seçemedim. Tamam, bunu da bıraktık. Devam edelim. Adayı lootlayalım. Geçelim şuradan doğru. Kokonatlar falan da var. Onlardan da su, susuzluğumuz için toplayacağım. Bir tane hatta alalım abi. Şuna tırmanalım, alalım. Bir dakika, nasıl lan? Böyle mi? Ha, böyleymiş. Aldım bunu. Tekrar aşağı inelim, bırakalım. Kokonat aldık iki tane. Akşama yemeğimiz çıktı. Bir an önce şöyle loot kasmak istiyorum. Bu adada base kuracağız kendimize. İstersek başka adalara da gidebiliriz. Ben burada kur- kurmak istiyorum. Şu balık tutma olayını, burada balık var mı acaba? Bak, şey yengeci bununla vurabilsek keşke. Aa, vuruluyor. Öldüm lan. Aldık vallahi, yengeç avladık. Yengeç güzel. Lazım oluyor. Bakayım daha şöyle bir kesiyorum. Yok gibi. Şurada taş gözüme kesiyorum. Full loot abi, full loot. Gece geçirmek için taştır, ıvırdır, zıvırdır hepsini lootlamamız lazım. Bunu da ip yaparız. Koş koş koş. Bunu al, bundan koş. Yengeç mi var orada? Yokmuş, tamam. Hadi, hassasiyetimi de şeyden düşürdüm. Çok yüksekti. Bura lan. İyi. Devam ediyoruz. Şuraya bir lootlamıştık değil mi? Biz aynen lootlamıştık oraya. Biraz iç kesimlere bir girmeyi düşünüyorum da iç taraflarda çok bir şey de yok yani. Kokonat var, bunu alalım.
Başka odun görebiliyor muyum bakayım. Gözümden kaçanlar da olabilir illa. Bakıyorum böyle yavaş yavaş. Balık tutmayı da deneyeceğim de. Şurada balıklar var aslında. Ama köpek balığı şimdi gelir, ilk bölümden sıkıntı çıkar istemiyorum o yüzden. Bu balık balık var lan burada. Bir deneyelim hadi. Tekrardan devam ediyoruz. Şu balık herhalde avlanmıyor ya, çok küçük diye. Aa, avladım. Oğlum cidden bu çok, yani bayağı bir ballı başlangıç yaptık, onu söyleyeyim. Herkese nasip olmaz bence böyle bir şey. Şimdi tekrar base'imize gidelim abi. Envanterde yerde kalmadı. Geceye geldiği zaman bölümü sonlandırırım herhalde. Bu arada yani böyle çok kısa kısa uzun bölümler yapmayı planlıyorum. Hatta biraz sonra sonlandırırım. İkinci bölüme geçtiğimizde hızlı her gün bir tane atacağım. O yüzden her bölüm izlersiniz. Şunları şöyle droplayalım buraya. Bunu dropladım. Sonra balığı, <laughs> balığı da yere atmazsın da hadi neyse onu da dropladım. Coconut stones oldu. Onları da droplayalım. Odun var, onu da droplayalım. Aa, yengeç var bir tane daha. Tekrardan bizim bıçak nerede onu seçelim de. Gel bakalım küçük yengeç, sana zarar vermeyeceğim. Sadece etinden bir yudum alma. Oğlum vura, vuramıyorsan. Bunu çok basit ölüyormuş bu arada yengeçler. Devam edelim şöyle adaya. Tahtalar tekrardan mesela bir şey aldığınız yerden tekrar spam oluyorlar. Yoksa ada bir dakikalık ada yani, hemen bitiyor. Balık avlamak istiyorum ama yani balık avlasam hiçbir şey yapamam. Şu an bir işime yaramaz. Alalım bunu da. Alamadım lan. Al. Aldık. Tutlayacak başka bir yer yok mu ya? Aa, bir tane daha mızrak. Ben burada atmamıştım herhalde o. Bir suyun içine dalalım da. Bakalım bir yer. Merak ettim. İnşallah köpek balığı çıkmaz. Şurada bir tane vardı, dur. Kaptım sardalya, sardalya mı sardalya mı nedir bilmiyorum. Kaptım çıktım abi. Bunu da base'imize bırakalım. İleride yemek ihtiyacımız, zaten yemek bolluğu var bizde. Onunla çok sıkıntı yok. O evden yemek bulduk. Orayı bir daha bir döneceğim ben. Orada illa bir yer daha vardır. Alt katı da olabilir belki. Sardalya'yı da şimdi alalım buradan. Tekrar droplayalım. Bir dakika lan, droplayalım. Gece olacak zaten.
Şunları da droplayalım. Bir dakika abi, yine droplayalım. Şu droplama olayı benim çok kafamı karıştırıyor abi ya. Basılı tutmak gerekiyor. Şuna basılı tutalım. Bazen yani yuvarlığa basınca bence droplası güzel olur. Şu ışığı kullanacağım. Gece çok işime yarayabilir. Öyle düşünüyorum. Devam edelim. Ee, bu bölümü burada sonlandırıyorum. on on iki dakika falan böyle kısa kısa bölümler yapacağım için daha keyifli olsun diye seri yapacağım. İkinci bölüm zaten her gün bir tane atacağım için izlersiniz. Ee, beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Çok bayağı bir kişi abone değil kanala. Şimdilik görüşürüz.